Selamlar. Bu videoda Unreal Engine'de kullanılan otomasyon testlerinden bahsedeceğim. Otomasyon testleri yazdığımız bir kodun güvenliğini anlamak için kullandığımız bir araçtır. Örneğin oyunumuzda bir sistem yazdık ama bu sistem güvenli mi değil mi bilmiyoruz. Oyunda test ettik fakat yoğun kullanımda nasıl bir sonuç vereceğini bilemiyoruz. Bu durumlarda otomasyon testlerini kullanabiliriz. Hatta birden fazla test yazıp bütün testleri aynı anda da çalıştırabiliriz. Örnek verecek olursak nasıl bir test kullanabiliriz diye MMORPG tarzında bir oyun yaptınız. Bu oyunlarda çok nadir düşen itemler vardır. Bu itemlerin düşme oranları %1 ya da binde bir civarı olur genelde. Bu düşme oranlarını test etmek için otomasyon testi yazabilirsiniz. Bir oyuncu 1000 defa bir düşmanı öldürdü. 1000 defa öldürdüğü zaman kaç tane bu itemden düşecek, kaç tane düşmeyecek gibi bir test yazabilirsiniz. Ve bu testlerle birlikte oranlarınızı kendiniz bulabilirsiniz. Oyuncuları beklemek yerine. Otomasyon testlerini açmak için Unreal Engine'da Tools kısmında Session Frontend'e geliyoruz. Burada otomasyon sekmesi bulunuyor. Bu kısımda motordaki bütün testler bulunuyor. Şuradan All Test dersek hepsini görebiliyoruz. Hepsi bir kategori altında ve bir isimle geliyor. Bunların hepsini seçip Start Test dersek bütün hepsini tek tek teste başlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi tabii şu testlerin bitmesi lazım. Şöyle durdur diyelim. Bunların yanında success yazar ve fail olduğu zaman da fail yazar. Tabii şu an devam ettirelim. Ve burada da ne kadar süre sürdüğü yazıyor. Örneğin audio testi neymiş? Build and Play Meta Sound Source bu testi yapıyormuş. Buna tıklarsanız bu testin kaynağına gider. Şu an testler başarılı oluyor. Bir tane testte fail olduk. Editor config testinde. Mesela load ve save'de sıkıntı varmış. Bunu burada gördük. Burada aynı şekilde kendi oyununuzdaki testleri de böyle yapıp hangi test sıkıntı çıkardı buradan görebilirsiniz. Şu an testler neyse durduralım bunu, gerek yok. Bu testleri oluşturmak çok kolay. Hemen kaynak koduna geçelim. Herhangi bir sınıfta oluşturabiliriz. Örneğin GameMode Base, Header sınıf ya da cpp geçebiliriz. Bu testleri oluşturmak için öncelikle şu makroyu yazıyoruz.
Implement simple automation test. Simple olduğu için kompleks testler de yazabiliyoruz. Fakat şu an bizim için simple yeterli olacaktır. Şöyle geldik, simple yazdık. Buraya 3 tane parametre alıyoruz. Sınıf ismi, testin ismi ve flagleri yazacağız. Sınıf ismi olarak birazdan oluşturacağımız testin sınıf ismini yazacağız. O yüzden şöyle yazalım. F YouTube test dedim. Pretty name dediği de buradaki gözüken test isimleri. Şöyle bir daha açalım. Şuradaki isimler, örneğin controlling nokta unit nokta unit bir şeyler yazmış. Biz de buraya kendi ismimizi yazacağız. YouTube nokta örnek test dedim. Ve ardından bizden flag istiyor. Bu flag içinde automation test flags dedik ve bunun altında da bir ton seçenek var. Biz burada ne yazalım? High priority diyelim. Yüksek öneme sahip bir test olsun bu. Bu ne hatası veriyor bakalım. Automation test application tag yokmuş. O yüzden şu application context mask tagını da eklememiz lazım. Onu da ekleyelim. Tekrar hata verdi. Bakalım ne diyor bu sefer. Product filter'ı unuttuk galiba. Tamamdır. Buradaki flagler bazen sıkıntı çıkarabiliyor. Onun sebebi de mesela bu filtreyi eklediğimiz zaman bu filtre şu iki filtreyi de istiyor. O yüzden hata verdim. Şimdi YouTube testimizi oluşturalım. Şöyle gelelim. Fonksiyon boolean döndürecek. True false döndürecek. Çünkü true dönerse success, false dönerse fail oluyor bu testimiz. İsim olarak da şuradaki ismi kullanacağız. YouTube test nokta üst üste run test dememiz lazım. Run test dememiz şart çünkü otomasyon sistemi bu run testi çalıştıracak. Şu an hata vermesi muhtemelen, evet, return değeri yok diyor. Şuraya return true diyelim.
Ve buraya bir tane log yazalım. Log temp olsun. Ne olsun? Test function dedim. Ve return true yazdım. Biz bu testi çalıştırdığımız zaman bir tane log yazacak ve true döndürecek. Compile'ımızı yapalım. Evet, compile bitti. Bakalım buraya geldi mi testimiz? Evet, şu an gözükmüyor. Bir kapı aç yapalım şöyle bir daha. Evet, YouTube buraya geldi. Örnek test diyor. Buna tıklarsak bizi buraya atıyor. Ve bu örnek teste tıklayıp start test dersek de test 0.1 saniye sürmüş ve true dönmüş. Buradaki ünleme bakmayın. Buradaki ünlem buradaki warning'den geliyor. Burada warning olduğu için orada bir hata gibi gösteriyor. Fakat hata değil. Böyle loglara bakarsak, evet, test youtube.örnek test completed with result success demiş. Bu uyarı da bu log'dan geliyor. Şimdi bir de fail'ı deneyelim. Nasıl fail olacak? False yazdık. Örnek testi bir daha çalıştıralım. Ve şu an fail dedim. Ve bize fail logu yazdım. Bu şekilde testimizi oluşturduk ve çok basit bir şekilde kullandık. Yani 3 satır bir kodla buna ulaşabildik. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer bu testi oyununuzda kullandığınız bir modülde yazmışsanız bu testle beraber shipping çıktısı alamıyorsunuz. O yüzden bu testle beraber shipping çıktısı almak için şuraya bir tane preprocessor yazmanız lazım. O da şöyle: if Unreal Engine build shipping dedik. Ve buraya da end if yazdık. Tabi bu tam tersi olacak. Yani build shipping değilse bunu compile et. Eğer build shipping ise bunu compile etme dedik. Bunu yazmazsanız muhtemelen çıktı alamayacaksınız. Çünkü hata verecek. Bu aklınızda olsun. Ve burada kullandığımız testlere bir delay node'u ekleyebiliyoruz. Yani zamana bağlı bir test yazabiliyoruz. O da şöyle oluyor. Örneğin YouTube test function 1 dedik. Ardından şuraya da 2, Veya 3, buraya 4, 4 yazalım. Birden sonra ben bir süre beklemek istiyorum. O bekleme yapmak için de Add Latent Automation Command yazıyoruz. Buraya da fengine wait latent command diyoruz. Bu içine bir sayı alıyor. Sayı da süreyi belirliyor. 0.5 yazdım. Yani burası ne demek? 5 saniye bekleyecek. 0.5 saniye bekleyecek demek. Tabi bunu ekledik. Test Automation Common header'ını ekledi. Buna bakarsak zaten burada tanımlanıyor. Şöyle şunun içine bakarsak Automation Test Framework'ten şu fonksiyonu çağırıyor. Fonksiyonda ne yapıyormuş? Latent command'ları sıraya alıyor. Bu kadar detaya girmeye gerek yok. Şöyle çıkalım. Şu latent'ı her log'dan sonra ekleyelim. Tekrar çalıştıralım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 sırayla gelecek mi? Evet, compile bitti. Motoru açtık. Örnek teste start dedik. Evet, burada hepsi birden geldi. Onun sebebi de return node hepsinden sonra çalışıyor. Fakat bir 2 saniye bekledi. O da şuranın toplam 2 saniye yapıyor. Örneğin bu latent'ları kaldırıp da sadece return'den önce bir 3 saniye beklesin diyelim. Bakalım bekleyecek mi? Çünkü buradaki return node'unu görmeden test bitmiyor. Şöyle bir daha compile edelim. Evet. Burayı bir temizleyelim. Start test dedim. Evet, 3 saniye sonra burası çalıştı. Hatta bir de buradayken bakalım. Start dedim. Şu an test çalışıyor. Ve bitti. Bu şekilde de zamana bağlı bir test yapabilirsiniz. Örneğin bir fonksiyon yazdınız buraya. Bu fonksiyon bir yerden bir değer bekliyor. Veya süresini test etmek istiyorsunuz. Bunu yazabilirsiniz. Latent test, Latent Automation Command makrosunu. Başka bir test yapalım. Örneğin videonun başında anlattığım MMORPG'deki nadir item düşme olasılığını bir test edelim burada. Şöyle bir Const float item drop rate dedim. Item düşme olasılığı ne olsun? 0.01 olsun. Yani %1 olasılığı varmış bu item düşme şansının. Şimdi de for loop yapacağız. Kaç kere bunu test edelim? 1000 defa test edelim. Bu her denemede bir tane current rate dedik. Rand range 0 ve 1 arasında bir sayı döndürelim. Random olarak. Veya 0 1 değil de şöyle yapalım. Buradaki const float yerine bunu const integer yapalım. 1 olsun. Item drop rate bu rand range'de de 0 ile 100 arasında bir random değer verelim. Tabii %1 az oldu. Şunu 10 yapalım. Ve eğer current rate küçükse item drop rate'ten, bu ne demek oluyor? Yani bizim random sayımız item drop rate'ten küçük. Yani biz bu itemi düşürdük demek. Ne diyelim? Da log yazmak yerine şöyle yapalım. Sayılarla anlaşalım. Int 32 drop count diyelim. 0 olsun. Her buraya geldiğimiz zaman drop count'u arttıralım. Bu en sonuna da drop count'un sayısını verelim. Tabi bunu şöyle yapacağız. Drop count'u loglara yazdıracağız ve return true diyelim. Bir daha bakalım. Item drop rate 10, 0 ile 1000 kere bu fonksiyonu çalıştıracağız. Current rate'de her seferinde çalışacak çünkü oyunlarda her canavar öldürdüğünüz zaman bu baştan çalışır. Rand range yerine başka bir algoritma deneyebilirsiniz. Bu çok temel bir sistem. Eğer current rate, o anki şansımız drop rate'ten düşükse drop count artacak ve devam edecek. Bakalım düzgün çalışıyor mu?
Evet, test compile oldu. Şöyle start test dedim. Drop count 98 yazdı. Yani 98 kere bu item düşmüş. 1000 defa test yapmışız. Bu arada bu ne kadar uzun sürdü onu merak ettim. 004 saniye sürmüş. 1000 defa dönmesi. Şöyle bir arttıralım. Bunu 100.000 yapalım. Tabi az önce biz ne düşürmüştük? 98 defa düşmüş. Zaten bizim şansımız %10'du. Hemen hemen tutuyor. Fakat şöyle yapalım. Bu item nadir düşsün. %1 şansı olsun. 100.000 defa düşürelim. Bakalım ne kadar yazacak. Clear dedim. Tekrar test ediyorum. 991 kere düştü. Yani hemen hemen buradaki drop rate'i tutturuyoruz. Bu sayı ne kadar artarsa 100 milyon defa biz buradaki sayıya daha çok yaklaşacağız. Bir daha baktık, test dedik. 992 bin yazdı. Yani 1 milyon desek 100 milyon, %1, hemen hemen %1'e yaklaşıyoruz burada. Veya uzaklaşıyor muyuz? Tam anlamadım. Neyse. Ne kadar sürmüş? 1.2 saniye sürmüş ve buradan da şunu çözebiliyoruz. 100.000 defa bir for loop döndüğü zaman ne kadar süre tutuyor? O da burada ortaya çıkıyor. Şurada. Bu şekilde bir oyunumuzdaki mekaniği test edebiliriz. Hatta şöyle yapabiliriz. Biz burada sadece bir compare işlemi yaptık ve drop count'u arttırdık. Biz burada şöyle de yapabilirdik. Oyuncu kendi rate'ini arttırmak istedi. Diyelim oyuncu kendine bir item satın aldı ve bu item kendine item drop rate veriyor. Şöyle yapabiliriz. Bir user has rate item dedik. Tabi atıyorum şu an. Drop rate item. Eğer oyuncuda drop rate item varsa şöyle yapalım. Current rate artı eşittir. Bu oyuncu %10'luk bir item satın almış. Yani %10 daha fazla drop rate veriyor. Bunu buraya eklerseniz daha çok item düşecek bu oyuncuya. Milyon değil de şöyle bir 1000 yapalım bunu. 1000 defa oyuncu bir düşmanı öldürsün. %1 ise %1 item drop rate'te bakalım ne kadar veriyor. Ortalama şöyle bakalım. 11 defa düşürmüş. Ve şuradan hesap edin. 1000 defa bir düşmanı öldürmek ne kadar sürer? Şöyle yazalım.
1000 defa öldürmek 1 saat sürsün. 1 saat. Yani saatte 11 tane düşüyormuş. Saatte 10.000, saatte 11 defa düşüyor. Bu biraz fazla geldi bana. O yüzden şöyle yapalım. Bu drop rate'i düşürelim biraz. Şöyle float dedik. 0.2 yazdım. Şu an 0.2 rate'imiz var. Fakat bu integer döndürüyor. Şunu bir float'a çevirelim. F diyelim. Buradaki algoritma şu an çok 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 basit. Eğer gerçek bir MMORPG yapıyorsanız muhtemelen şu kod için bir fonksiyon çağıracaksınız. Hatta bu drop rate için de her item için ayrı bir rate olacak. Evet, compile bitti. Bir daha bakalım. Örnek test başlattım. İki defa düştü. Bir defa düştü. Üç defa düştü. 2, 4, 4, 3. Bir yine fazla düştü gibi geldi bana. Bunu biraz daha azaltalım. 0, 1 şans yapalım. Bakalım ne düşecek. 3, 0, 0, 1, 2, 1, 1. Evet, şu an iyi gibi ama şu an her saatte bir garanti atıyor. 1, 3. O yüzden bir 10 kat daha azaltalım ya da 5 kat daha azaltalım. Oyuncular <laughs> sinirlenmesin. Bir daha denedik. 0, 0, 0, 0, 0. Evet, şu an hiç atmıyor. Evet, hiç atmadı. 0, 0, 5 değil de 8 yapsak herhalde tutacak gibi. 0, 1, 0, 1, 1, 0. Bir de buradaki item drop rate'i şöyle anlayın. Her oyuncu her saatte bir defa düşürüyorsa bu piyasayı etkiler. Yani her oyuncunun düşürmemesi lazım bunu. Şu an bu değer biraz doğru gibi. Hatta iki defa düştü mesela bu oyuncuya. 1000 canavar kesti, iki defa düştü. Bence bu gayet güzel bir oran. Bu oranı deneye deneye oturtabilirsiniz kendi kafanıza göre. Başka bir item olsun. Bu item çok kolay düşüyor. Onda 2 şansı var. Bakalım kaç defa düşecek. 1. Tabii compile ettim bu. 2, 2. Hata mı yaptık bir yerde? Bakalım tekrardan compile edelim.
Yine aynı sayıyı veriyor. 2, 0, 2. Şu motoru bir kapatalım. Bazen bu live coding hata veriyor. Şuradan başlatalım tekrardan. Evet, motor açıldı. Gelelim tekrardan testimize başlatalım. 3, 3, 3. Acaba ben bir yerde hata mı yaptım? Ona hemen bakıyorum. Item drop rate 0.2. Eğer bu 0.2'den küçükse artacak. Şöyle 2 yapalım bakalım. Evet, 21'e çıktı. Demek ki doğruymuş buradaki algoritma. Şöyle tekrar 0.1 yapalım. Evet, şu an 1'e 2 atıyor. Ve burada şunu test edebilirsiniz. 1000 defa bir canavar öldürdüm. Şuraya şöyle yapalım. Canavar öldürme fonksiyonu buraya yazılır. Buraya drop fonksiyonu. Buraya da itemi envantere alma fonksiyonu. Buraya envanter widget güncelleme fonksiyonu. Başka ne olabilir? Envanter dolduğunda oyuncuya uyarı verme fonksiyonu. Çünkü 1000 defa düşeceği için ya da 20-30 defa düşeceği için envanterde yer kalmayabilir. Bu şekilde bunu büyütebilirsiniz. Tabi buradaki drop fonksiyonu neyi kapsayabilir? E, düşen itemin fizik hesaplamaları, collision diyebiliriz. Şu an buradaki fonksiyonlar oyun açıkken test edilmesi gereken fonksiyonlar. O yüzden biz bu şöyle yapalım. Boş bir harita açıkken de, yani şu an oyun açıldı mesela, ben oyunda oynuyorum. Oynarken de biz buradan testleri çalıştırabiliyoruz ve run level test dersek tıklıyoruz. Şu an mesela iki defa düştü ve ama oyun devam ediyor. Yani oyun devam ederken bir canavar öldürmek istiyorsanız bunu kullanabiliyorsunuz. Hatta şöyle yapalım. Canavar öldürme derken Canavar spawn et. Canavar spawn et, canavar öldür ve item drop itemi fonksiyonu. Tabi buradaki rate'e göre item dropsa itemi envantere al. Ondan sonra widget güncelle. Envanterde olduğunda uyarı ver vesaire. 1000 defa test etme şansınız var. Bu tarz bir drop rate hesaplamasını bir otomasyonla halledebiliriz. Ve şöyle dökümantasyon sayfasında her şey tek tek yazıyor. Ama temeli benim anlattığım gibi, yani şu iki şey yazsanız yeter. Buradaki bu linki de aşağıya bırakacağım. Aklınıza takılan bir şey varsa sorabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.